Karagedik köyünde hemşerilerimize 12 deprem konutumuzu teslim ettik. Deprem konutlarımız gerçekten çok sağlam, ömürlük.
Osmaniye'nin Düziçi ilçesine bağlı Karagedik köyünde inşası tamamlanan 12 adet deprem konutu düzenlenen törenle hak sahiplerine teslim edildi.
Teyzem güle güle kullan. Evi gördün mü?
Gördüm, çok
Güzel mi? Allah hayırlı eylesin.
Milletimize zarar vermesin Allah.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol anne. Sağ ol.
Teslim törenine Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, Düziçi Kaymakamı Kadir Yurdagül ve Düziçi Belediye Başkanı Mustafa İba da katıldı.
Güle güle oturun inşallah.
Vali Doktor Erdinç Yılmaz, konutların anahtar tesliminde yaptığı açıklamada, evlerin yüksek güvenlik standartlarına uygun olarak inşa edildiğini vurguladı.
Standartları çok yüksek. 19 ton demir kullanılarak yapılan konutlarımız en iyi şekilde, en sağlam şekilde yapıp teslim etme gayreti içindeyiz. İnşallah diğer kalan konutlarımızı da teslim etmek için gayret ediyoruz. Kıymetli hemşerilerimizin huzur içinde, sağlık içinde, mutluluk içinde hep mutlu olsunlar. Onları mutlu görmek, onların gülümsemelerine neden olmak bizim için büyük bir mutluluk. Allah milletimizden razı olsun. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Çevre Şehircilik Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan, AFAD'ımızdan razı olsun. Allah bir daha bize böyle depremler yaşatmasın. Konutlarımız hayırlı, uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de.
Allah yokluğunuzu vermesin.
Ya siz böyle mutlusunuz ya, bize yeter. Çalışma azmimiz 10 kat daha artıyor.
Allah razı olsun. Çok Devletimizden.
İyi ki varsınız. Çek kardeşim, teşekkür.